Şimdi güzel bir aşka gidelim sevgili izleyiciler. Hadise ve Mehmet Dinçerler el ele görüntülendi sanat fuarında. Hadise bebek, annelik, evlilik güzel güzel konuşuyordu ki kritik bir soru geldi ve devreye hemen sevgilisi girdi.
Vay.
Çifte kumrular el ele sergide.
Nasıl buldunuz, beğendiniz mi?
Evet, bakınıyoruz. Güzel geziyoruz.
Beğendiğiniz, seçtiğiniz var mı? Almayı düşünür müsünüz ya da meraklı mısınız bu konulara?
Evet, Mehmet'le ben de meraklıyız, seviyoruz aynen.
Hadiseden sevgilisi Mehmet Dinçerler'e kısa mesafeden mesaj.
Kıbrıs'taki konserde de çocuk özlemini dile getirmiştiniz.
<laughs> Devam.
Acaba hani bir evlilik mi teklifi geldi, evlilik kararı mı alındı diye haberler çıktı. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz akşam?
<laughs> Bu haberler hep çıkıyor ama. Bununla ilgili bir şey söyleyemem şu an.
Yok, anne olmayı çok istediğinizi hani her fırsatta dile getirdiğiniz için.
O doğru zamanda her kadın gibi ben de isterim tabii ki.
Evlilik ve aile sorusu Mehmet Dinçerler'e yön değiştirtti.
Bazı da haberler de çıktı. Hani Mehmet Bey'in ailesinin istemediği, veto ettiği diye. Neler söylemek istersiniz bununla ilgili de? Böyle bir doğruluk payı var mı?
Yeter, yeteri kadar şey yaptık bence. Daha şey yapmayalım. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Daha henüz efendim bir evlilik teklifi yok ama ne var? İstenmeyen gelin iddiası var.
Ay yok, olur mu öyle şey? Niye istenmesin? Ne güzel.
Bu daha önceki ilişkisinde de Hadise'nin başına gelmişti. Yine Hadise Kaan Yıldırım'la <coughs> birlikteyken Kaan'ın annesi Hadise'yi istemiyor şeklinde haberlere muhatap olmuştu. Hadise o dönemde yalanlamıştı.
Evet.
Şimdi de yalanlamaya devam ediyor.
Doğru diyemez zaten insan böyle bir durumda.
Evet beni istemiyorlar diyemez herhalde.
Çok incitici bir şey bir de.
Tabii evet, evet. Tanıyınca isterler ama bu çocukla olmaz.
Sen bu çiftimizi nasıl buldun?
Olmaz.
Niye?
Neden sence?
Ya çocuğa hiçbir şey söylemiyorum, tanımıyorum yani evladım yaşında.
Ha. Hı.
Çok hoş, genç bir adam yani ama Hadiseyi taşıyamaz gibi. Hadise birdenbire o eski yaşadığına tepki olarak mı acaba? Hani yıkılmadım ayaktayım bak
Öyle
Eski sevgili,
ondan sonra hayat devam
iddialar da var.
o da konuşuldu.
ediyor.
Evet.
O bence asıl aşk oydu. Keşke bitmeseydi. Niye bittiyse artık bilemiyoruz tabii.
Aile biraz şey yaptı, orada etkili oldu.
Ha, yani ailelerde ben de evlenirken benim de başıma geldi. Önce yani evlendiğim insanın annesi ve babası, yani Çiğdem Tunç, üstelik de o zamanlar her gün televizyondayız, çakır çakır bütün her taraf Çiğdem Tunç falan.
Ha.
Onlar da hani tedirgin oldular baştan tanışmaya falan. Fakat ondan sonra o kayınpederim, rahmetler olsun kendisine, elimden yedi, elimden içti.
Göz bebeklerim.
Hmm.
Çiğdem dedi de başka bir şey demedi.
Gerçi kayınvalidem de öyle. Yani anlatamam aramızdaki sevgiyi.
Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil aslında.
Tabii fırsat tanıdılar yani.
Evet.
Evet, tanınan işte ondan sonra popüler bir insan haliyle gıyabında dedikodular çıkar.
Oğluma bakar mı?
Nedir ama oğlumu mutlu ediyor.
Yemek yapar mı?
Evet, oğlunu mutlu ediyor.
Oğlumu mutlu, oğlum çok seviyor.
Önemli olan o.
Nedir bu? Aa, bu muymuş Çiğdem Tunç? 35 kişi geldiği zaman mutfağa girermiş, tabakları da yıkarmış, servis de yaparmış. Ondan sonra hep benimle birlikte otururmuş.
Siyah beyaz karelerini de getirebilir miyiz ekrana?
Ne kadar güzel bir şey yani. Fırsat tanıması lazım aile büyüklerinin.
Çiğdem, şöyle şeyler de oluyor. Şimdi diyelim ki Hadise bu evlilik için gözü kararsa Mehmet Dinçerler teklif ettiğinde işte ailesinin isteği üzerine sahneyi bıraksa, onu bıraksa ilk bundan sıkılacak olan Mehmet Dinçerler olur. Çünkü öyle eşler var ki
Tanıdığında sahneye çıkıyordu.
Evet.
hanımefendiyi, evlenecekleri kadını sahneden, tiyatrodan, sinemadan çekiyorlar.
Evet. Evet.
Beraber işte artık bir de onların şöyle bir klasik cümleleri var. Artık evimin kadınıyım, çoluk çocuk büyüteceğim. Sanki sahneye çıkınca ev kadını olmuyorsun.
Yo, olur mu tabii artık öyle şey.
Ondan sonra ne oluyor?
Tabii.
Adam önce sıkılıyor, kadın da yıllar sonra
Adam tabii.
Dönmeye çabalıyor.
bıraktığı mesleğine dönmeye çalışıyor fakat hiçbir şey eskisi gibi olmuyor.
Tabii. Çok zor oluyor.
Hadise kimse için, bakın şunu
Evet, evet, evet.
Asla.
söyleyelim, kimse için
Yok, çok seviyor çünkü.
Kariyeri bir önemli
Hadise kariyerini,
Bırakmaz.
noktada.
mesleğini asla ve asla
Bırakmasın da zaten canım.
Bırakmasın.
bırakmaz. Ama sana şu konuda katılıyorum.
Yani.
Hadise ile Kaan Yıldırım'ın fotoğraflarına baktığın zaman büyük bir aşk diyordun.
Tutku. Evet, evet.
O çocuğun sarılması, sahiplenmesi.
Yazık oldu yani.
Evet, evet.
Mehmet'te de çok yakışıyorlar. Zaten Hadise çok güzel. Son dönemde daha da bir güzelleşti. Bir de zayıfladı.
Zaten hep güzeldir.
Hayır, bir de çok zayıfladı.
Gülşen.
Siyah beyaz fotoğraflar paylaştılar. Bir onu ekrana getirebilirsek arkadaşlar.
Neden yakışıyorlar? Hani biz işin içindeki duygu yoğunluğunu bilmenin ötesinde. Biri yakışıklı, biri güzel.
İşte o yüzden zaten
Tabii canım, evet.
İkisi yan yana
yakışıyorlar.
Evet.
gelince.
Hadiseye bakar mısın? Bu fotoğrafta Photoshop mu var?
Ya ayrıca ne var, sıska olmak meziyet mi artık yani canım?
Nasıl bu kadar incelmiş?
Ya Hadise'nin yuvarlak hatlı ve çok da
Bazı insanlara da yuvarlak hat yakışıyor.
Evet.
yakışıyor. Çok da
Sahneye çok
Kesinlikle
yakışıyor.
yakışıyor.
Yüzünün
yakışıyor.
Vallahi
güzelliğini falan bozulmaması lazım.
Hadise öyle bir noktaya geldi ki sahne şovuyla, repertuarıyla, yaptıklarıyla. Yani değil Mehmet Dinçerler hiçbir şey için harcamaya değmez.
Ay yok canım,
Hiç kimse için
Ve daha önce de bunun örneğini verdi.
çok güzel tabii canım. Evet.
Kan bağı olan kardeşini bile kesip attı. Dolayısıyla insan kardeşini atıyorsa bunu kendisinden isteyen, direten kişiyi de günün
umursamaz.
Evet.
birinde kaldırır kenara.